Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi uçan bloklar adamızdayız arkadaşlar ve adamımızı muhteşem şekilde geliştirebiliyoruz. En son buraya otomatik taş makinesini artık yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi taştan hiçbiri yanmıyor. Şuna baksanıza. Gerçekten çok hızlı bir şekilde kırıp taş biriktirebiliyoruz. O zaman zombi evlerini bitirebiliriz ve en iyi yerleri ele geçirmeye devam edebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi taşlar geç oluşuyor. Daha hızlı kırıyoruz. Taşımızda şu anda verimlilik var değil mi? Bakayım kazmamızda. Evet, verimlilik sayesinde hemen hızlıca kırabiliyoruz. Çok iyi. Arkadaşlar şu kırma hızımıza ve taş toplama hızımıza baksanıza. Evet, 4 tane bu kadar hızlı kırarsak 4 tane gerekli. Ama normal kazmayla kırarsak arkadaşlar o zaman taş tekrar hemen oluşabiliyor. Çok iyi ama saniyesinde arkadaşlar 64 tane biriktirebilmişiz midir? Bakayım bir. 64'ü geçmişiz bile bakın. Çok iyi. O zaman taşlarla arkadaşlar şimdi şuradaki evlerin hepsini bir aktif hale getirelim. Şuraya bir örümcek evi yapımına başlayalım. Evet, şunu kıralım gitsin. Şunun içinde sandık var mı ama biz ona bakmadık ki. Oo, sandık var doğru, biz bu kadar geldik bunun içine neden bakmadık ki? Bağlanma laneti diyor, bunu takmayalım. Aynen, şunu belki yeriz. Işınlıyor ama biz ölebiliriz. Yemeyelim o zaman. Tecrübe var. İncileri bulduk arkadaşlar. Şimdi şu burada kalsın. Aynen, bağlanma laneti üzerimize taktığımız anda bir daha çıkartamıyoruz değil mi? Ama hiçbir zaman elmas zırh bulamazsak da bunu mecbur takacağız. Dursun üzerimizde. Evet, hatta şunun üstüne bir tane de koyalım. Tamamdır. Şimdi bağlanma lanetini sandığımıza koyalım arkadaşlar. Orada dursun. Hızlı bir şekilde şöyle koyalım. Eğer en zorda kalıp elmastan zırh yapamazsak bunu takarız. Bağlanma lanetini gerçi zaten biz bu kaskı neden çıkartmak isteyelim ki? Çıkartmak istemeyiz. Ama büyü basacağım zaman belki çıkartırız. Çok iyi. Şimdi taşlarla alanı genişletiyoruz. Şuraya aslında çiftlik yapımına da başlayacaktık. Koyunların çiftliğini yapacaktık arkadaşlar artık. Tavşanların çiftliğini de yapacaktık. Siz neden oradan bana bakıyorsunuz? Aşağıya düşme sakın. Oo! Tavşanın bir tanesi kaktüse çarpıp gitti arkadaşlar, gördünüz mü? Gözümüzün önünde neden öyle bir şey yaptı ki? Olamaz. Tavşanların çiftliğini yapacaktık. Bu Enderman yanlış yeri yapıyoruz. Biz örümceğe yapacaktık. Bir dakika. Enderman'e şu anda ihtiyacımız tam yok. Şuradan hem de örümceğin içinde sandık varsa onu da bir alalım. Gel örümcek buraya. Bizim şu anda yatağımız zaten var arkadaşlar. Makasımıza gerek yok. Şöyle bir kıralım. Evet, bunun içinde de bir tane sandık çıktı. Şimdi örümcek ağlarını alırız. Deniz şansı ve cazibe üçlü olta şuradan alalım. Örümcek gözü ve isim etiketi. Şimdi yünleri tekrar dizebiliriz. Aslında taşları dizelim arkadaşlar bir tane şöyle. Şuraya bir tane daha taş koyalım. Çok iyi. Burayı genişletelim arkadaşlar. Şimdi burayı güzel bir eve çevirelim. Aynen. Örümcekler burada doğar mı bilmiyorum. Altında toprak yok ama çok güzel bir şekilde doğabilir. Evet. Şöyle hızlı bir şekilde şurayı şöyle dizeceğiz.
Tamamdır. Burayı birazcık daha şöyle genişletelim. Bu kadar genişlik yeter arkadaşlar. İçinde zaten örümcekler doğmaya başlar. Şöyle hızlı bir şekilde şurayı kapatalım. İçinden örümcek ihtiyacımız olduğu anda örümcek evinden hızlıca alabileceğiz. Evet, taşlar hemen bitiyor. Şuna baksanız 15-20 tane taşımız kalmış. Çok iyi ama. Tamamdır. Şöyle hızlıca arkadaşlar dizelim bakalım. Zaten istediğimiz kadar hızlıca taş toplayabiliyoruz. Evet, taşı daha fazla toplayalım. Şuradaki portalı çalıştıracaktık ama obsidyen bulmadık ki daha. Obsidyen bulunca hemen çalıştıralım. Oradan lav getirelim. Taş makinesini iyice büyütelim. Evet, şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar şuradan. Tamamdır. 64 tane yapsak yeter mi acaba? Aynen, tersten toplasak nasıl olur arkadaşlar? Şöyle sandığa bakalım, 54 tane. Aynen böyle. Evet, zaten sandığın içine geliyorlar. Tamamdır. Çok iyi arkadaşlar. 64'ü geçtik artık. Şöyle hızlıca bakalım. Oo, 64 13 tane. Bunları dizelim hemen şimdi. Şuradan arkadaşlar şöyle 3 tane bu örümcek evini bitirelim. Evleri bitirelim. Zaten taşlar artık inceltilmiş yapıp alanı genişletiyoruz. Çiftliklerin hepsinde yaptığımız anda çok iyi bir şekilde biter. Evet, şuraya bir tane de. Şimdi çatısı bu kadar yüksek olsa yeterli olabilir. Belki direkt içinde arkadaşlar doğar. Şöyle hızlıca bir kıralım. Bakın örümcek doğdu bile. Oo, biz daha hiçbir şey yapmadan doğdu şimdi. Şöyle yemek başka, şurada patates yiyelim bir tane. Bunlar zehirli örümcekti arkadaşlar. Ama kapıdan zaten bunlar geçemez değil mi? Sen orada ne yapıyorsun ha? Git bakalım. Şimdi içerisi güzel oldu arkadaşlar. Şuradaki yünleri bir toplayalım. Buraya da bir taş dizelim. Evet, içerisi arkadaşlar direkt taşlı olsun. Çok iyi, bunların hepsini şöyle bir kıralım arkadaşlar. Yünleri de sandığımıza koyarız. Zaten taşımız var. Tamamdır. Şimdi buranın da belli olsun diye kapısını tahta yapıyorum ki içeri karanlık olsun. Bakın örümcek hemen doğuyor. Şöyle kırdığımız anda gördüğünüz gibi örümcek nerede? Burada. 2 tane. Gidin buradan. Evet, çok iyi arkadaşlar. Burada tecrübe de geliyor. Tamamdır. Şöyle hızlıca kapat. Örümcekler hızlı doğuyor. Örümcek evini bitirdik. Taş ne kadar kaldı? 19 tane. Şuradaki çalışma masamızdan bir tane arkadaşlar şöyle inceltilmiş yap. Alanı birazcık daha büyütelim. Taşlar boşa gitmesin. Evet, 36 tane. Oo, şu obsidiyene bir yol yaparsak da güzel olur aslında. Taşla alanı genişletmeden önce bir dakika. Şunun içinde sandık var mı? Aynen, bunun içinde sandık yok. Şunu koyalım gitsin. Sarıyı da şöyle koyalım. Bizim artık şuradaki portalı çalıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Sandık bir tane de burada var. İçinde iki tane daha obsidiyen çıktı. Bir dakika. Şunları bir alalım, sandığımıza koyarız. Evet, çakmak da çıktı, tamamdır. Şimdi şunu bir kıralım. Oo, bir vuruşta kırılıyor bunlar. Sandığın üzerine koysak olur aslında. Aynen, şöyle direkt sandığın üzerine bir tane koyarsak. Çok iyi arkadaşlar. Şimdi kaç tane lazım? 3 tane lazım. 2 tane buraya, bir tane buraya, 3 tane lazım arkadaşlar. Obsidyen bulacağız. Evet, şu üzerimizi bir boşaltalım. Yeni yerlere ele geçirmeye gitmeden önce şu eşyalarımızı düzenleyelim arkadaşlar.
Aynen şuradan şöyle. Tamamdır. Demirler burada. Biz demir bulamadık. Şunları buraya koyalım gitsin. Şu sandıkların içi zaten boş. Şunları bir koyalım buraya. Evet, ateş topumuz da var. Bakın isim etiketi başka bir sandığımızda var mıydı acaba arkadaşlar? Aynen burada. İki tane isim etiketi oldu. Tecrübeleri de atalım. Baltamız kırılmak üzere. Taş baltayı atalım gitsin arkadaşlar. Kendimize demirden güzel bir balta yapalım. Aynen demirden baltamız da olsun. Baltaya ihtiyacımız da oluyor. Evet şöyle 3 tane. Çok iyi. Çapayı şu anda kullanmamıza gerek yok. Taşımız lazım arkadaşlar. Şu yünleri buraya koyalım gitsin. Blaze çubuğuyla portal açacağız. Burası dursun. Oltayla balık tutar mıyız acaba? Aynen bir deneyelim şansımızı. Şimdi her şeyimiz tamam mı? Şu elması biz nereden bulduk? Şu elması buraya koyalım gitsin. Altın elma yapabiliriz. Tamamdır. Üzerimizde bayağı yer açtık arkadaşlar. Bir şuradan. Şuradan bir tane balık tutmayı deneyelim bakalım işe yarıyor mu gerçekten. Evet, deneyelim bakalım gerçekten balık tutulabiliyor mu arkadaşlar. Aynen bu suda belki balık tutulmayabilir. Oo, tuttuk. Bakın. Morina tuttuk arkadaşlar. Bunu pişirelim ama bir tane kömür boşa gider. Aynen şimdilik pişirmeyelim o zaman, bu sandığımıza dursun. Hemen tuttuk, bir kez daha deneyelim bakalım. Çok iyi. Bakalım arkadaşlar bir kez daha balık tutabilecek miyiz? Oo, bir tane daha tuttuk. Çok iyi arkadaşlar, olta çalışıyor. Tamamdır, iki tane balığımız oldu. İnelim buradan. İnceltilmiş de şuradaki tavşanları artık buraya getireceğiz. Tavşanları şöyle bir getirelim arkadaşlar. Aynen. Şimdi tavşan eti var. Kaktüslerden boya yapabiliriz belki, başka bir şey. Su şişesi. Acıktığımız anda bunlardan yiyelim arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi sandığa ihtiyaç şu anda yok. Çıkalım buradan. Şuraya bir yol yapalım. Evet, şöyle hızlı bir şekilde şuraya bir tane de yol yapalım arkadaşlar. Aynen, burayı çalıştırmak için gördüğünüz gibi bazıları eksik arkadaşlar, onları tamamlayacağız. Şunu açabilir miyiz şuradan? Oo, bunun içinden de aynısı çıktı, tamamdır. Zaten bir dakika bakayım bir. Sandıktan altın elmayı aldık. Şu tarafta da aynısı vardı. Evet, bakın burada. İçi zaten aynı sandık, tamamdır. Onu da yaptık arkadaşlar. Şuraya sınırsız su yapıp koyacaktık. Alanı genişletmeye başlayabiliriz artık. Şurayı bir dolduralım. Toprak alacağımız yer var mı ele geçirdiğimiz yerlerde? Aynen, kumlar var. Tamamdır. Toprak yok. Alanı mecbur şuraya doğru büyütmeye devam edeceğiz. Evet, artık çiftliklerimizi yapmaya başlıyoruz arkadaşlar ve obsidyen bulmaya başlayacağız. Şimdi taş biriktirelim. Çok iyi arkadaşlar, hızlı bir şekilde şöyle taşları biriktirelim. İnceltilmiş yapalım. Yaptığımız inceltilmiş de alanı büyütelim. Zaten zombi evlerini yapmaya devam ediyoruz. Şurada bir zombi var. Aslında o zombi evini de bitirebiliriz. Taş biriktirelim bir tane. Zombi evini de yapalım. Zombiler doğmaya başlasın.
Evet, obsidyen yapmak için arkadaşlar 3 tane. Oo. Portal yapmak için 3 tane bizim obsidyene ihtiyacımız var. 3 tane de lavımız var gerçekten. Bunları obsidyene çevireceğiz. Portal açacağız. Portaldan geçtikten sonra oradan lav getirip buraya tekrar taş makinesi yapacağız. Başka şansımız yok. Şuna baksanıza, gördüğünüz gibi 3 tane lavımız var. 3 tane eksiğimiz var. Tamamdır. O zaman öyle yapacağız arkadaşlar. Bundan 3'ünü de lava obsidyen... Bu 3 lavın 3'ünü de arkadaşlar obsidyene çeviriyoruz. Aynen. Suyla çevireceğiz. Şuradakileri bir alalım arkadaşlar. Şöyle inceltilmiş yapalım. Şu alanı bir dizelim. Onları hemen obsidyene çevirelim. Çok iyi arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde şunun yarısını şöyle koyalım. Evet, yarısını böyle koyalım. Bir tane arttı. Şimdi alanımızı bayağı büyüttük. Zaten buraların hepsini ele geçirdik arkadaşlar. Artık buraya ev de yapabiliriz ama evimizi zaten ağacın üzerine yaptığımız için gerek yok. Şöyle hızlıca dizelim. Oo, 3 tane de şuraya şöyle dizeceğiz. Bayağı geniş bir alan yaptık. Şuna baksanıza, şöyle hızlı bir şekilde. Çok iyi oldu. Şurasını toprak dizme alanı yapıyorum arkadaşlar. Burayı hep topraklarla dizelim. Şurayı da taşlarla tekrar dizmeye başlayalım. Aynen şöyle. Hızlı bir şekilde şöyle taşları buraya dizelim arkadaşlar. Burayı da taşlarla birleştirelim. Toprak dizme alanı o taraf olsun. Bulduğumuz toprakları hep o tarafa dizelim. Ve gördüğünüz gibi kazmamız da kırılmak üzereymiş artık. İyileştirelim mi arkadaşlar? Şu anda ücreti düşük olabilir. Verimliliği olduğu için hızlı kırıyor ama elmasla aynı kırıyor. Kırılırsa kırılsın o zaman. Biz yenisini yaparız. Elmas kazmamız var. Şimdi suyumuzu alalım arkadaşlar şuradan. Şunun üzerine koyalım şöyle. Evet, obsidyen hazır. Şimdi burası artık lavsız kaldı. Taş makinesi yok. Şu demirle kıramayız. Elmasla kıracağız. Çok iyi. Şimdi elmas kazmamızı biz nereye koyduk? Buraya. Elmas kazmamız bizim hiç yokmuş ki. Demir, bir dakika, 3 tane şöyle elmastan bir kazma. Evet, elmas kazmamızla arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde gidelim. 3 taneyi de oraya dizdiğimiz anda portalımız açılacak ve portalı artık kullanabileceğiz. Zaten oradan lav bulup getirip buraya lav koyalım arkadaşlar. Başka obsidyen bulamayız yoksa. Çok iyi, oltamızdan da balık tutabiliyoruz. Yemeğimiz zaten var, şu anda acıkmadık. Zırhımız yok, zırh yapmadık hala. Aynen, zombiler saldırsa canımız hemen gider. Çok iyi, 3 tane yaptık arkadaşlar. Bizim şimdi lav bulmamız gerekiyor, o yüzden hızlıca şu portalı bir çalıştıralım. Aynen şöyle gidelim. Şunun üzerine bir tane koyacağız. Evet, şuraya bir tane tahta koyalım arkadaşlar şöyle. Artık bunları dizebiliriz. Şuraya bir tane, 2. Şunun üzerine de bir tane daha.
Oo, bakayım bir. Tamamdır, portalımız hazır. Şu köşelerine tahta koyalım. Kare güzel görünsün arkadaşlar. Orada sandık var. Şuraya da bir tane koyacağız. Oo, bakayım uzaktan. Tamamdır, portalımız hazır. Çalıştırıyorum. Hazır mısınız? Artık portaldan lav getireceğiz arkadaşlar ve getirdiğimiz lavı da şuraya koyacağız. Hatta bir sürü getirelim. Taş makinesini şöyle şuraya kadar uzatalım. Hızlı hızlı kırabiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde adamımızı geliştirmeye devam ediyoruz ve artık portalımızı da çalıştırdık arkadaşlar. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.